Haftalar sonra ikinci kez sokağa çıkıyorsunuz. Bugünkü planınız nedir? Ne yapacaksınız?
Vallahi benim bir planım var. Evden çıkarım. Bir parkımız var bizim. Orada bir saat otururum. Oradan çıkar. Esat'tan, Tunalı'dan, Seymenler Parkı'ndan, oradan fırına uğrar.
Ekmeğimi alırım.
Ekmeğimi alır, evime giderim. Evde de badana var. Badanaya devam ederim.
Bugünkü plan bu diyorsun.
Bugünkü plan bu.
E, tadını çıkardınız o zaman siz.
Tabii.
İşin tadını çıkardınız.
Yani ama tabii gönül isterdi ki şöyle açık bir yerler olsun, oturalım, çay kahvemizi içelim, yemeğimizi yiyelim, suyumuzu içelim ama yok.
Süpermarket açık olsun, alışımızı böyle.
Yok.
O imkanlar yok.
Siz, siz.
Biz de aynısını düşünüyoruz.
İsteriz beyefendi, isteriz.
Şeyde bir süpermarketler açık olsun. Eğer ki bize izin verdiyse bugün süpermarketleri açması gerekir.
Su içerdik ya.
Alışımızı verişimizi yaparız, ihtiyacımızı alır giderdik.
Bir araba bir şey koyacaklardı şöyle en azından mutlaka belirli yerlere hiç olmazsa iki lira.
Ama o yolun uzunluğuna git gel, başka bir şey yok yani.
Peki. Siz ne diyorsunuz?
Vallahi su kon en azından bir su bir şey koyuyor ihtiyarlar yani altmış beşte hep su gerekirdi yani de bir su başka bir şey istemiyorum.
Yani bu e, mesire alanlarına bir su konulması lazım mı diyorsunuz?
He, su gerek.
Peki. Peki.